Caet rusulu rabbina bil hakkı sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. وَاذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ve nahnu ala ma qala khaliquna ve raziquna mineşşahidine şakirine bi kalbin selim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fihi velhamdülillahi rabbil alemin ve estağfirullahel hayyel kayyum ve etubu ileyh. Muhteremler, bugünkü ders ayetlerimiz Enfal suresinin 25 ila 29. ayetleri. Bu ayeti kerimeler çok mühim ayeti kerimeler, bize güzel nasihatlerin olduğu ayeti kerimeler. Rabbim bizlere güzel anlatmayı, sizlere güzel anlamayı ve hepimize gereğince amel etmeyi nasip eylesin. Tabi vaaz dinlemek önemlidir. Her zaman söylüyoruz. Vaazı dinlerken kendimize dinlemeliyiz. Ben burada hangi konuda gevşekliğim var, bunu düzeltmeliyim demeliyiz ve kendimizdeki kusurları tespit edip düzeltmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Biz böyle anlatmalıyız, siz de böyle dinlemelisiniz. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki: Estaizu billah. Vettekû, ey Müslümanlar, ey insanlar, sakının fitneden, bir fitneden sakının. La tusibennellezîne zalemû minkum khâssah. O fitne, o musibet, o sıkıntı sizden sadece zalimleri kapsamaz. Dikkat edelim. Ey insanlar, fitnenin gelmesinden, azabın gelmesinden korkun. Azap çünkü sadece zalimlere gelmez. Yani sizin bulunduğunuz ortamda eğer günah işleniyorsa, günahlar alenen işleniyorsa burada bir fitne var demektir. Bu fitneye mutlaka siz müdahale edin. Çünkü şunu düşünmeyin, ben yapmıyorum bana bir şey olmaz. Hayır. Fitneye karşılık ceza geldiği zaman herkesi kapsar.
Aslında günahlar, sıkıntılar, isyanlar bir kıvılcım gibidir. Eğer kıvılcımı siz söndürmezseniz yavaş yavaş etrafındakileri tutuşturmaya başlar. Sonra evlere sıçrar, ormanlara sıçrar, kuru yaş ne varsa hepsini yakar. Ormanda bir yangın çıktığı zaman sadece kurular yansın. Var mı böyle bir şey? Yaşlar da yanıyorlar. İşte onun için Allahü Teala bizleri uyarıyor. Buyuruyor ki ey insanlar, bir kötülük gördüğünüz zaman, bir günah işlendiğini gördüğünüz zaman ailenizden başlamak üzere komşularınızdan veya akrabalarınızdan veya mahallenizden, ilçenizden, ilinizden, memleketinizden bir sorun görüyorsanız, bir sıkıntı görüyorsanız, bir isyan, bir yanlış görüyorsanız bana bir şey olmaz, bunlara olur, sakın ha böyle demeyin. Çünkü o fitnenin cezası herkese gelir. Yani burada bize düşen vazife neymiş? Emri bil maruf, nehyi anil münker. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi çok net. Men ra'a minkum münkeran felyugayyirhu biyedihi. Sizden herhangi biriniz bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. Elden maksat güçtür burada. Gücünü kullansın. Bunu kim yapar? Bunu devlet yapar. Güç kullanarak bir kötülüğün önüne geçmeyi devlet yapar. Ama biz kendi evimizde bunu yapabiliriz. Evimizde çocuklarımıza karşı o gücümüzle, otoritemizle buna engel olabiliriz. Güç demek döv, efendim ona şiddet uygula demek değil. Yani otoriteden bahsediyoruz. Otoriteyle bunu yapabilirsiniz. Veya siz bir iş yerinde patronsanız, yetkiliyseniz orada aleni olarak bir kötülük yapıyorsa gücünüzle ona müdahale edeceksiniz. Gücünüz yetiyorsa onu yapacaksınız. Feillem yestati, bunu yapamıyorsunuz. Bir iş yerinde söz sahibi değilsiniz. Sadece çalışansınız. Sizin sözünüz geçmiyor. Yani o bir güç kullanamıyorsunuz. Ama bir kötülük var. Müdahil olmanız gerekiyor. Ne yapmanız gerekir? O zaman febil lisanihi, dilinizle konuşacaksınız. Uyaracaksınız. Bu yanlıştır diyeceksiniz. Bu kadar acizim ki bir şey söyleyemiyorum. Bir kötülük gördüm ama buna müdahil olamıyorum. Beni ayıplarlar diye düşünüyorum. Farklı saiklerle çekiniyorum. O zaman febi kalbihi, en azından kalbinizden buğz edeceksiniz. Allahümme inne hâzâ lemunker. Allah'ım ben bunu asla tasvip etmiyorum. Bu senin sevmediğin bir iştir ve çirkin bir iştir diye kalbinizden buğz edeceksiniz ki ve zâlike az'aful iman. İmanın en zayıf noktası da budur. Ne demek bu?
Söyleyin, ne anladınız? İmanın en zayıf noktası bu. Yani bundan öteye bir şey yok. Bir Müslüman bir adamda gücüyle düzeltmiyor, diliyle düzeltmiyor, kalbinden de buğz etmiyor. Böyle Müslüman olmaz. İmanın en alt seviyesi en azından kalpten buğz etmektir. Bir adam bir kötülüğü görüyor, bir günahı görüyor, ondan zevk alıyor veya hiç içinden böyle bir sıkıntı duymuyor, rahatsızlık duymuyorsa bu adam imanını yoklaması gerekir, sorgulaması gerekir. Rabbim muhafaza eylesin. Ve alemu, bilin ki ennallâhe şedîdül ikâb. Allah azabı çok şiddetli olandır. Eğer siz neme lazımcılık yaparsanız o zaman belasını, sıkıntısını bulursunuz. Maalesef biz dünyalık bazı şeylerden dolayı çekinmeden tepkiler gösterebiliyoruz. Mesela faturamız az fazla gelsin, hemen ayaklanıyoruz. Olması gereken bir şeyden bahsediyoruz. Veya basit bir şeyden dolayı çok ayaklanabiliyoruz ama dini mübini İslam ve İslam'ın emirleri çiğnendiği halde bazen hiç ruhumuzda bir kımıldama olmuyor, rahatsızlık bile olmuyor. Bu çok kötü bir şeydir. Bu çok kötü bir şeydir. Eğer kötülük karşısında bizde bir heyecan yok, bir rahatsızlık yoksa o zaman biz kendimizi yoklayalım, tövbe istiğfar edelim ve bunu telafi etmenin gayreti içerisinde olalım. Vezkuru, bu ayeti kerime çok muazzam bir ayeti kerime. Rabbimiz buyuruyor ki ey insanlar hatırlayın. Ne zamanı ya Rabbi? İz, öyle bir zaman vardır ki entüm kalilun, siz azdınız. Müstez'afûne fil ardı, yeryüzünde zayıf düşürülmüştünüz. Zayıf görülüyordunuz. Hakir görülüyordunuz. Kimse size kıymet vermiyordu. Kimse size değer vermiyordu. Kimse sizi adam yerine koymuyordu. Azıdınız. Tehafûne en yetehaddafekümün nâs. İnsanların sizi alıp götürmesinden korkuyordunuz. Ne zaman acaba bu karşı taraftan, bu efendim azılı düşmanlar tarafından, zalimler tarafından zulme uğrayacağız, ne zaman bizi alıp götürecekler diye bir endişe taşıyordunuz. Feâvâkum, Allah sizi barındırdı, size acıdı, size ciddi imkanlar verdi ve eyyedekum binasrihi, yardımıyla sizi destekledi.
Yetmedi, bir de helal, temiz rızıklardan size bolca verdi ki leallekum teşkurun, şükredesiniz. Bu ayeti kerime Medine-i Münevvere'de bulunan Müslümanlar hakkında inmiştir. Medine-i Münevvere'ye hicret eden ve orada devlet kurup güçlenen Müslümanlar biraz gevşeme yoluna gittikleri oldu ki demek ki Allahü Teala onları uyardı ve buyurdu ki ey insanlar, geçmişinizi unutmayın. Benim nimetlerimi unutmayın. Siz Mekke-i Mükerreme'de çok azdınız, zayıftınız, eziliyordunuz. Acaba bugün hangimize işkence edecekler diye sıranızı bekliyordunuz. Sizi alıp götürmelerinden endişe ediyordunuz. Allah sizi oradan kurtardı. Size devlet olabileceğiniz bir memleket nasip etti ve yardımıyla güçlendirdi. Savaşlara katıldınız, Bedir'e katıldınız ama Allah sizi orada az olmanıza rağmen galip getirdi. Temiz rızıklardan, helal rızıklardan size bolca verdi. Bunu niçin yaptı? Nankörlük edesiniz diye değil, bu nimetleri unutmadan Allah'a şükredesiniz diye bu nimetleri verdim buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Peki ayet-i kerimelerin iniş sebepleri özel olabilir. Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayet-i kerimenin sebebi nüzulü vardır. Ne demek sebebi nüzulü? Yani hangi hadise üzerine veya kim hakkında inmiştir? Bu ayet-i kerimelerin iniş sebepleri özeldir ancak ahkamı, içerdiği mana herkese şamildir. Yani Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitaptır. Sadece Mekke dönemine, Medine dönemine inmemiştir. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanlara inmiştir. Peki bu ayeti kerime bize ne diyor? Şunu diyor. Misal olarak, ey Müslümanlar, geçmişinizi unutmayın. Siz bir zamanlar azdınız, zayıftınız. İnsanlar size baskın yapıyorlardı. Sizi hor görüyorlardı. Adam yerine koymuyorlardı. Ne zaman alınacaksınız diye tereddüt yaşıyordunuz. Böyle bir zamanlar oldu mu memleketimizde? Ben kendim yaşadım. Ne zaman? 28 Şubat zamanında. Azdık, çok azdık. Aynen ayet-i kerimenin ifadesiyle. O kadar zayıftık ki gizli gizli okuyorduk. Müslümanlar her şeyini gizlemek durumunda kalıyorlardı. Peruklar meruklar biliyorsunuz. Fetva verenler de çıkmıştı o zamanlar. Değil mi? Başörtüyle üniversiteye kimse gidemiyordu mesela. Böyle bir sıkıntılar vardı.
Tehafune en yetehaddafekumun nas. İnsanların sizi alıp götürmesinden korkuyordunuz. Evet, ben bizzat bu endişeyi yaşamış birisiyim. Acaba ne zaman polis baskını olacak da bizi terörle mücadeleye götürecekler? Ben 14 yaşında bir çocuğum o zamana. Ve gittiğimiz çok oldu. Biz medreseye girerdik. Medreseye girerdik. Bir ay boyunca dışarı hiç çıkmazdık. Akşamleyin camlara battaniye gererdik. Niye? Işık dışarıya sızmasın da burada birileri var denmesin diye. Hani cama çıkmak, gir çık böyle bir şey yok. Yani dışarıdan görenler ne diyorlar? Burada kimse yok. Aynen bak o haldeydik. İnsanların bizi alıp götürmesinden endişe ediyorduk. Sonra Allah Müslümanlara yardım etti. Müslümanlar ferah içinde oldular. Başörtü yasağı diye bir şey kalmadı. O Müslüman diye işten atılan insanlar artık olmadı. Müslümanlar her tarafa yerleşmeye başladı. Allah buyuruyor ki ben size ne imkanlar ne imkanlar verdim. Ama bunu niye verdim? Şımarasınız, bozulasınız diye değil, şükredesiniz diye verdim. Peki Müslümanlar olarak bizler, bu sınavdan geçen bizler bunun karşısında şükredenlerden mi olduk, nankörlük edenlerden mi olduk? Maalesef sınıfta kaldık. Ve bunun cezasını şu an çekiyoruz, çekmeye de devam edeceğiz. Çünkü hiç kimsenin nankörlüğü yanına kar kalmaz. Leyin şekertum le ezidenneküm. Eğer şükrederseniz artırırım. Ve leyin kefertum inne azâbî leşedîd. Nankörlük ederseniz azabım şiddetlidir. Allahü Teala şunu yapacağım, bunu yapacağım buyurmamış. Verdiğim o nimeti geri alacağım demiyor. Ama azabım şiddetlidir. Hiç farkına varmazsınız. Başınıza çeşit çeşit sıkıntılar gelir. Ya bunlar niye geldi ki demeye başlarsınız. Belki de ondan dolayı çekiyorsunuz bunu Allah buyuruyor. Evet, bugün başörtüsü serbest oldu ama başörtü diye bir şey kalmadı. Sadece bir bez parçası kaldı. O zamanki başörtüsü mücadelesini veren o genç ablalarımıza, kızlarımıza bir bakın. Nasıl durumdalar? Ama şimdi tamam, üniversitede, şurada, mecliste, efendim devlet dairelerinde her tarafta başörtü serbest. Büyük nimet değil mi? Ama gidin başörtü kalmış mı? Tesettür kalmış mı? Kalmamış mı? Aksesuar olmuş sadece. Peki biz ne yaptık? Sınavı kaybettik. Allah tevbe etmeyi nasip eylesin. Aynı zamanda bundan 6 sene önce 15 Temmuz'da Müslümanlar ciddi bir şekilde sıkıntıyla karşı karşıya kaldılar. Az daha vatanımızdan olacaktık.
Dinimizi oyanlar vardı. Dinimizi oyanlar, dinimizi değiştirmeye çalışanlar vardı. Ve Müslümanların çoğusu da menfaat icabı onların peşinden gidiyordu. Yahudileri cennete sokuyorlardı. Hristiyanları cennete sokuyorlardı. Her türlü İslam adına her türlü melaneti yapıyorlardı. Bizim Müslümanlar da sırf menfaati için çoğu Müslüman onlara evet diyordu. Yani sanki bana öyle geliyor ki biz dini mübini İslam'ı görmezden geldik menfaatimiz uğruna millet olarak. Allahu Teala az daha vatanımızdan edecekti ceza olarak. Ama yine içimizdeki iyilerin hürmetine ve kahramanların hürmetine, o içimizdeki ecdadımızdan gelen birlik, beraberlik hürmetine Allahu Teala Hazretleri bize acıdı ve vatanımızı o hainler eliyle gavurlara teslim etmedi. Çok büyük ikramda bulundu Allahu Teala. Bu Allah'ın bir ikramıdır ha. Kendimizden bilmeyelim. Efendim biz çıktık da şöyle yaptık. O cesareti veren Allah'tır. Allah senin kalbine bir korku salsaydı hiçbir şey yapamazdın. Öyle mi değil mi? Evet. Biz o zaman da ciddi sıkıntı yaşadık ve Allahu Teala bize yardım etti. Özel yardım etti. Ne yaptı? Hani Bedir'de, Uhud'da, mesela Uhud'da Müslümanlar hezimete uğruyorlardı neredeyse. Allahu Teala ufak bir uyuklama verdi onlara, kendilerine geldiler böyle. Korkuları, her şeyleri dağıldı. Hani bazen olur ya insan böyle çok özellikle gündüz vakti yorgun olur. Şöyle 5 dakika bir uyur, bir kalkar her şey sıfırlanmış gibi. Aynen öyle. Bakın o zaman da Allahu Teala bütün herkesin kalbine özel bir cesaret verdi. Elhamdülillah herkes dışarı çıktı ve 256 kardeşimiz orada ne oldu? Şehit oldu. Nasıl çıktılar? Abdest aldılar, gittiler. Amaçları neydi? Vatanımız gitmesin. Çünkü vatanımız bizim, Efendi Hazretlerimizin ifadesi öyledir. Der ki vatanımız bizim evimizdir, bizim medresemizdir. Orayı kaybettiğimiz zaman her şeyimizi, bütün kutsallarımızı kaybetmiş oluruz. O zaman çıkan kardeşlerimiz vatan için dışarı çıktılar ve o yolda şehit oldular. Kimisi de gazi oldu. Evet, onun için şehit olmak önemli bir şeydir. O ruhu taşımak önemli bir şeydir. Bunu Allah için yapmak çok çok önemlidir ki o kardeşlerimiz gerçekten de sırf Allah için kendilerini tehlikeye attılar ve şehit oldular. Biz bunlara ne diyeceğiz? Şehit diyeceğiz. Şehitlik İslami bir kavramdır. Şehitlik İslami bir kavramdır. Onun üzerine başka ilave yapılmaz. Bir kimse din uğruna, vatan uğruna canını veriyorsa bu kimseye şehit denir, bitti. İlave yok.
Bir adam göçük altında kalırsa o da hükmen şehittir. Göçük şehidi veya maden şehidi denmez. Şehit denir ona da. Depremde göçük altında kalan, imanlı bir şekilde ölen kimse ve sahibül hedmi şehidün, Efendimizin ifadesiyle göçük altında kalan şehittir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Evet, o kimse hükmen şehittir. İlla deprem şehidi demek gerekmez. Bunu da yani önemsemiş olalım. Bu meseleyi de önemseyelim. Şu şehidi, bu şehidi değil, vatan uğruna canını feda eden şehit diye ifade edeceğiz inşallah. Evet, Allahu Teala Hazretleri bize çok yerde yardım etti. Her türlü yardım ediyor ama bunu şükredelim diye bize yardım ediyor. Allahu Teala nankörlükten hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey müminler, la tehunullaha ve rasule, Allah'a ve Resulüne karşı hainlik etmeyin. Allah ve Resulünü dinleyin. Allah ve Resulünün emrini çiğnemeyin. Allah ve Resulünün yasaklarına riayet edin. Kırmızı çizgilerine riayet edin. Çünkü siz ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye Allahü Teala'nın mümin diye nitelediği insanlarsınız. Gavur olsanız Allah sizin gündeminizde olmaz. Resulü gündeminizde olmaz. Ama siz radîtu billahi rabben, ben Rab olarak Allah'ı kabul ettim. Ve bil İslami dinen, İslam'ı din olarak kabul ettim. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme Resulen ve Nebiyye, Muhammed aleyhisselamı da Resul olarak kabul ettim diyen kişiler mümindir. Mümin bir adam Allah'a ve Resulüne hainlik edemez. Ediyorsa mümin olamaz. Hainlik neyle olur? Allah'ın emir ve yasaklarına, Resulullah'ın emir ve yasaklarına riayet etmemekle olur. Ve tehûnû emânâtikum. Ey insanlar, ey Müslümanlar, size verilen emanetlere de hainlik etmeyin. Gözünüz emanet, kulağınız emanet, diliniz emanet, eliniz emanet, vücudunuz emanet, malınız emanet, çocuğunuz emanet, size tevdi edilen göreviniz emanet, mesleğiniz emanet. Sakın ha o emanete de hainlik etmeyin. Eğer bir iş yapıyorsanız o işin hakkını verin.
Eğer Allah size evlat verdiyse o evladı Allah yolunda yetiştirin. Dünyalık etmeyin. Allah bize tertemiz, bakın fıtratıl İslam, İslam fıtratı üzere yaratılmış, İslam'ı kabullenmiş, İslam üzere programlanmış bir evlat veriyor, bir çocuk veriyor. Ey kulum al, bu çocuk Müslüman. Ben ona Müslümanlık efendim inancını yükledim. Sakın ha sen o fıtratından bunu değiştirme, bunu ona göre yetiştir diye emanet ediyor bize Allahu Teala. Ama fıtratını muhafaza etmiyorsak, dini mübini İslam'ı ona güzel tanıtmıyorsak, fıtratını bozuyorsak, evet biz evlat emanetine hainlik etmiş oluyoruz. Ya evlat emanetine hainlik etmiş oluyoruz. Daha önceden söyledim. İmam Rabbani büyük Allah dostu 3 çocuğunu bir günde kaybediyor salgın hastalıkta. 1615 yılında Hindistan'da, biri 24 yaşında, biri 8, biri 11 yaşında. Hepsi hoca. O büyükleri hoca, öbürleri okuyorlar. Hepsi çok mübarek çocuk. Tam bir Allah dostu, babası gibi. Şu ifadeyi kullanıyor en sonunda. Diyor ki onları anlatıyor. Onların özelliklerini anlatıyor. Onların efendim ilmi seviyelerini anlatıyor. Diyor ki hepsi nefis cevherlerdi. Hepsi Allah'tan bana emanet edilmişti. Allah'a hamd ediyorum ki emaneti sahibine zorlanmadan teslim ettim diyor. Allah'a hamdolsun ki bana verilen bu emanetleri, bu çocukları sahibine zorlanmadan, sıkıntı yaşamadan teslim ettim. Niye zorlanmamış? Çünkü o emanet edildiği şekli bozmamış, üzerine ilaveler yapmış, daha da güzelleştirmiş onların fıtratını, yaratılışını, hiç zorlanmadım diyor. Eğer İmam Rabbani Hazretleri veya başka birisi çocuğunu sadece dünyalık ilimlere yönlendirip ahiretini heba edecek şekilde yetiştirseydi o zaman şunu diyebilir miydi? Veya biz diyebilir miyiz çocuklarımızın arkasından, Ya Rabbi emaneti sana zorlanmadan rahat bir şekilde, gönlüm temiz bir şekilde, yüzüm ak bir şekilde teslim ediyorum diyebilir miyiz? Diyemeyiz maalesef. Evet, emanetlere hainlik etmeyin ve entüm ta'lemun. Hıyanetin cezasını biliyorsunuz. Onun için hainlik etmeyin. Ve alemu, bilin ki ennema emvalukum ve evladukum. İnsan emanete ne zaman hainlik eder? Allah ve Resulüne ne zaman hainlik eder? Genelde mali konulardan dolayı. Bilin ki çocuklarınız ve sizin malınız, mülkünüz sizin için birer imtihan vesilesidir.
Ve ennallâhe indehu ecrun azîm. O imtihanda başarılı olmanın gayretinde olun ve şunu bilin ki asıl mükafat Allah'ın katındadır ki o da cennettir. Siz cennete talipsiniz, cennete rağbet ediyorsunuz, cenneti kazanmanın derdinde, gayretinde olun ve size emanet edilen şeylere hainlik etmeyin diye Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri uyarıyor. Allahü Teala bu uyarılara kulak verebilmeyi hepimize nasip eylesin.